Arkadaşlar merhaba. Kazanım testi 2'ye başlıyoruz. Rakam, sayı kavramı ve sayı kümeleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Yavaş yavaş başlayalım. A, B, C birer rakamdır. Buna göre işleminin sonucu en çok kaç olmalıdır diye soruyor. En çok dikkat etmeniz gereken nokta birbirinden farklı demediyse uyanık olacağız. Aynı rakamları verebiliriz. Buna da 9, buna da 9. Çıkarılan ifadedeki rakama da en küçük olan rakamı verdik ki çok çıksın. 3 çarpı 9'dan 27, eksi 2 çarpı 0, 0, artı 5 çarpı 9'dan da 45 yaptı. Bunları toplayınca da 72 elde ederiz. En çok yapabileceğimiz sonuç. 2'ye bakalım. A ve B pozitif tam sayıları için çarpımları 45 olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır diye soruluyor. Toplam en az çıkacaksa bunları birbirine en yakın seçmeliyiz. En yakın ne verebiliriz? 9 çarpı 5. Daha da yakın bir şey veremeyiz. Daha uzakları var mı? Tabii ki 15 3 var. 45 1 var. Gittikçe uzaklaşıyorsun. Uzaklaşınca sayıları toplarsan daha büyük çıkar. Pozitif olduğu için hiç negatif sayıları da düşünmedik. Dolayısıyla 9 artı 5'ten en az 14 elde edilir. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorudayız. M, N, K negatif tam sayılar. Çarpımları 24. Bunların çarpımları da 40. İkisinde de ortak olan M var. 24 ve 40 için ortak olan sayılar nedir? Her ikisinde de mesela şuraya yazalım. Her ikisi de 8'in katı. Birisi 8 çarpı 3, birisi 8 çarpı 5. 8'den daha da küçük olabilir mi? Olabilir. 4'ün katı, 2'nin katı, 1'in katı da diyebiliriz. Aynı zamanda eksi katlarını da düşünebiliriz. Yani eksi 8, eksi 4, eksi 2, eksi 1 de diyebiliriz ki demeliyiz. Çünkü ikisi de negatif zaten. Peki toplamlarını en çok yapmak istiyorum. Çok yapacaksak ikisi de negatifse sayıları birbirinden uzaklaştırmamalıyız. Çünkü uzaklaştırırsak daha böyle sayı doğrusunda sola doğru gideriz, küçültürüz. Büyütmek istiyorsak sayı doğrusunda sağa doğru gitmeliyiz. Dolayısıyla yine yakın vermeye çalışıyorum. Eksi 8 çarpı eksi 3 24 yapar. Eksi 8 çarpı eksi 5 40 yapar. Sayılarımız toplayınca çok çıkacak bu şekilde. Eksi 8, eksi 3 ve eksi 5. Bunları toplarsak eksi 16 en çok değer olur. Diğerlerinden seçtiğiniz zaman sayı doğrusunda sola doğru gidersiniz. Daha da küçülürsünüz. Dördüncü sorudayız. A ve B doğal sayılardır. A artı 2B 24 olduğuna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar A artı 2B eşittir 24 ise bunu sağlayan mesela A'ya 0 verdiğinde B'yi 12 elde ediyorsun. Diğerlerini tek tek düşünmek yerine küçük olan bunun çaprazındaki 2 kadar artarken büyük olan bunun çaprazındaki katsayı olan 1 kadar azalacak sürekli. Yani burası 2 artarken bu 4 iken bu bir azalacak 10. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tabii biraz devam etmemiz lazım ki en çok değeri görebilelim. Sayılar birbirine yakın olmalı. Yakın olmayı da geçelim. Sonucu da büyük yapmalı. Bunu zaten birbirine yaklaşan sayılar arasında Göreceğiz arkadaşlar. Biraz daha gidelim. 2 arttırdım 8, 1'e ara azalttım 8. Mesela çok yakınlar, birbirine eşitler. En çok buradan geleceğini tahmin ediyorum. Ama tabii belli olmaz. Göreceğiz şimdi. Bunu 2 arttırdım 10. Bunu bir azalttım 9. Pardon 7. Mesela bu 64 iken bu 70 çıktı. Aa bak, demek ki yakınlıkta değil olay. Denememiz lazım bu sorularda. Bunu 2 arttırıyorum 12. Bunu bir azaltıyorum 6. Bunu 2 arttırıyorum 14. Bunu bir azaltıyorum 5. Bakalım çarpınca 64, çarpınca 70, çarpınca 72, çarpınca 70. Bakın arttı arttı arttı. Zirveye ulaştı, artık azalmaya başladı. Demek ki maksimum yani en büyük 72 olur deriz. 5. sorudayız. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Bir eşitlik verilmiş. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer soruluyor. Bunlar pozitif oldukları için burayı da 1, burayı da 1 yapmaya çalışalım. Buraya da 6 kalsın diye düşünelim. Çünkü buraları 0 yapamam. O zaman bu 3, bu 1. Buna da 12 verebiliriz. 12 bölü 2'den burası 6, 3 bölü 3'ten burası 1, burası da 1. Topladığımız zaman gördüğünüz gibi 8'i sağlıyor. Negatif veya 0 değerlerini veremediğim için x'in alabileceği en büyük değer de 12 olur deriz. 6. soruya bakalım. M tam sayı, buna göre bu ifadesini doğal sayı yapan kaç farklı m değeri vardır diye sorulmuş. 12'yi bölen hangi tam sayılar varsa o kadar ifade doğal sayı, yani sonuç tam sayı çıkar ama doğal sayı olanları biz kendi içerisinde seçeceğiz. Normalde m'nin yerine gelebilecek olanlar 12'yi bölen sayılar. İşte 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e, 4'e, 6'ya ve 12'ye bölünür. Aynı zamanda bunların eksilerine de bölünür. Onları da bunun altına yazalım. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6, eksi 12. Bakın 12 değer var gibi duruyor. 12'ye giderseniz yanılabilirsiniz. Çünkü ifadesini, sonucunu doğal sayı yapmak istiyoruz. Sonuç negatif çıkamaz. Örneğin gidip eksi 1 verirsen 12 bölü eksi 1, eksi 12. 8 eklersen negatifte kalıyorsun. Eksi 4 oluyor. Mesela bu olamaz. Eksi 2 verirsek olabiliyor mu? Evet. Eksi 6 artı 8 artıdayız. Artık bunların hepsinde bizi pozitif dediğimiz yani doğal sayılara taşıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Bunların hepsi zaten pozitif yapacağı için doğal sayıyı sağlar. Dolayısıyla sadece bir tanesini eledik. O yüzden 11 farklı değer vardır deriz. 7'ye bakalım. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Bu tarz durumda x'e karşıdaki sayının kadar katı veririz. Normalde x eşittir 2k, y eşittir 3k veririz. Bakın y burada da var. Y'ye burada 4, 4'ün katı bir şey vermen gerektiğini görüyorsun. Ama sen 3k demiştin. İkisi birbiriyle çakışmasın, sorun yaşamayalım diye. İşte burada ne yapacaksın? İkisinin karşısına da aynı sayı denk gelecek şekilde burayı ve burayı Genişletmelisin. Burayı 4 ile, burayı 3 ile genişletelim. Bunları tekrar yazarız arkadaşlar. 8 bölü 12. Burayı 3 ile genişletirsek 12 bölü 15. Artık istediğimiz şeye ulaştık. Bakın y'nin karşısında 12, y'nin karşısında 12. Yani y her türlü 12'nin bir katı. X 8'in katı, z de 15'in katı. Ve madem az yapmak istiyorum soruda, o zaman katı dediğim bu k sayılarına 1 vermeliyim. K'ya 1 verirsek artık x8, y12, z de 15 olacak. Bunları da toplarsak 35 bunların en az değeri olur. 8'e bakalım. A ve B pozitif tam sayılardır. 4A artı 3 5'tir. 48 olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değer, kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. 4A artı 3B eşittir 48. Şimdi pozitif demiş ama ben çözmeye başlarken 0 vererek başlıyorum. Sonra da bunu çiziyorum. Neden? 0 benim için işlemlerde çok kolay işlem yapmamı sağlıyor. 4 çarpı 0 0, 3B eşittir 48 ise B'ye 16 verirsem 3 çarpı 16 tam 48'i sağlıyor. Artık bunun çaprazındaki kadar sayı ekliyorum. 16'dan da bunun çaprazındaki 4 kadar sayı çıkarıyorum. 4 çıkardım. Bu da 12. Bunu çizdim. Artık burası 3 eklenerek devam edecek. 6, 9, 12, 15 diye devam ediyor. Burası da 4 çıkararak gidiyoruz arkadaşlar. 4 çıkarırsak 8, 4, 0, artık buna gerek yok. Yine bir tanesine 0 veremem. Pozitif istiyoruz. Şunu düşünebilirsiniz. Hocam bu pozitif yetmez mi? Hayır. A 12 iken B 0 denk geliyor. B 0 olamazsa A da 12 olamaz gibi düşüneceksiniz. Pozitifliği bozuyor. 0 ne pozitiftir ne negatiftir. Dolayısıyla A'nın alabileceği kaç farklı değer çıktı? 3, 6, 9 dedik. 3 tane değer vardır deriz. Doğru cevap A şıkkı. 9. sorudayız. Çarpımları 36 olan birbirinden farklı A ve B doğal sayıları için hangileri doğrudur diye sorulmuş. Toplamları en çok 37'dir. Çünkü çarpımları 36 ise birbirine uzak seçersem 1 çarpı 36'dan toplamları en çok 37 olur. Yani birinci öncül doğru. Az yapmak istiyorsam birbirine yakın vermeliyim. Yakın ne verebilirim? En yakın 6 çarpı 6 verirdim. Ama birbirinden farklı dediği için 6 çarpı 6 mümkün değil. Ne kaldı? 9 ve 4 var. Dolayısıyla 9 artı 4'ten topladığımız zaman 13 olurdu. En az 12'dir. Yanlış. Birbirinden farklı olmasaydı 6 6'dan 12 gelirdi. İkinci öncülü doğru kabul edemeyeceğiz. Farkı en az 5 midir acaba? Sayıları birbirine yakın verelim. Yakın verdiğimizde 9 ve 4 verebiliyoruz. 9 eksi 4, evet, en az 5 çıkıyor mu acaba? Bak şimdi ya yerlerini değiştirirsem daha da az çıkabilir arkadaşlar. Yani sonucun doğal sayı çıkması ile ilgili bir bilgi yok soruda. Yani ben en az 1 eksi 36'dan eksi 35, en az eksi 35 elde ederim. <laughs> Üçüncü öncülü doğru diyenler çıkmış olabilir işinizde ama bakın eksi 35 en az değer. Sonuç hocam Yani doğal sayı olmadı falan diyemezsiniz. Sonucun doğal sayı olup olmaması ile ilgili bir bilgi yok. Sadece A ve B'nin doğal sayı olması ile ilgili bilgi var soruda. Dolayısıyla yalnız 1 deriz. 10. sorudayız. A ve B doğal sayılardır. 2A artı 3B 24'müş. Peki bunu sağlayan birkaç tane değer bulalım ki öncülleri yorumlayabilelim. Yine A'ya 0 vererek başlıyorum. Doğal sayı dediği için herhangi bir sorun yaratmıyor. O zaman 3B 24 ise B'ye 8 kalır. Burası 3 kadar artacak. 3, 6, 9, 12 diye devam etti. Burası da bunun çaprazındaki 2 kadar azalacak. 6, 4, 2 ve 0. Eşitliğini sağlayan 5 farklı A, B sıralı ikilisi vardır. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane. O yüzden doğrudur deriz. A ile B'nin çarpımı en büyük 24 mi olur? Kontrol edelim. Buradakileri çarp, yani bunları çarparsam 0, bunu çarparsam 18, bunu çarptım 24, bunu çarptım 18, bunu çarptım 0. Evet, en büyük 24 olur. Doğru deriz. A ile B'nin toplamının en büyük değeri 11 mi? Şöyle bir kontrol ettiğimizde burası 8, burası 9, burası 10, burası 11, burası 12. 12 geliyor. En büyük 11'dir diyemeyiz. 12 var. O yüzden 3. öncül yanlış. 1 ve 2 doğrudur deriz. Doğru cevap C şıkkı. 11. 3x artı y eşittir 10 olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Bakalım 3x artı y eşittir 10. Şimdi bunu yorumlayabilmek için yine sağlayacak birkaç değer vermelisiniz. Mesela x'e 0 verirsek y 10 olmalı ki sonuç 10 çıksın. Bunu bunun çaprazındaki 1 katsayısı 1 olduğu için 1 kadar arttırırken 1, 2, 3, 4 diye giderken bunun çaprazında 3 var. Bu da 3 azalmalı. 3 azaldı, 7, 3 azaldı, 4, 1, eksi 2 diye devam edebilirim. Burada negatif sayıları da verebilirim. Çünkü sorunun başında x, y pozitiftir, doğal sayıdır falan dememiş. O yüzden kendimce birkaç tane değer buldum ve şimdi yorumlarken daha rahat edeceğim. Diyor ki x tam sayı ise, evet tam sayı ise y de tam sayıdır. Gerçekten de x'e eksili bir değer de verseydim y gerçekten de tam sayı çıkacaktı. Herhangi bir sorun yaratmıyor. X doğal sayı ise doğal sayı, şunlar doğal sayı, y de doğal sayıdır. Hayır, bakın burada ne çıktı? Doğal sayı olmayan bir sonuç çıktı. Buna doğrudur diyemem. Y tam sayı ise y tam sayı tamam ama bu arada benim kullanmadığım mesela 10'dan 7'ye doğru giderken arada 9, 8'i vermedik. 9, 8 bunları seçersek x bir tam sayı gelir mi? Gelmez. Örnek veriyorum bak y'ye git 9 seç. Ne oldu? X'in kesirli bir şey çıkması lazım. Bunu karşıya attığında 3x eşittir 1 gelir. X eşittir 1 bölü 3 gelir. Olmadı. Bir tane bile yanlış bulsak buna doğru diyemeyiz. Daima doğrudur diye sormuş. O yüzden yalnız 1 deriz. 12. sorudayız. Doğal sayı olmayan en büyük tam sayı ile dur. En büyük tam sayı doğal sayı olmayacak. O zaman eksi 1. Rakam olmayan rakamları düşünün. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar olmayacak. En küçük doğal sayı bu da 10.
Çünkü 9'dan sonra gelen en küçük doğal sayı 10. İkisinin toplamı istenmiş. 10 ile eksi 1'i toplarsak sonuç 9 olur. Doğru cevap E şıkkı. 13. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A sayısının 3 katı yani 3A virgül B sayısının 5 katına eşittir demiş. Eşittir dedik. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? A'ya karşıdaki sayı kadar bir kat veriyoruz. 5K. B'ye de karşıdaki sayı kadar bir kat veriyoruz. 3K. İkisinin toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. O zaman birisi 5K, birisi de 3K. Topladığımız zaman 8K oldu. K'yı biz belirleyeceğiz. Bunlar doğal sayı. Pozitif veya negatif demediği için dolayısıyla K'yı 0 olarak seçebiliriz. K 0 için buranın sonucu da 0 olur. Gerçekten de A'ya da 0, B'ye de 0 verebiliriz. 0'ın 3 katı ile <laughs> 0'ın 5 katı birbirine eşit midir? Eşittir, herhangi bir sorun yaratmıyor. Dolayısıyla temel kavramlarda unutmayın, 0 her zaman kafanızın bir köşesinde olmalı. 14. sorudayız. Oğuz, Gökçe ve Hilal'in ağırlıkları kilogram cinsinden birer pozitif tam sayı olup bu kişilerin elektronik bir tartıda birlikte tartıldıkları durumlar ve ağırlıklarının kilogram cinsinden değerleri aşağıda verilmiş. Oğuz X, Gökçe Y olsun. Buradan ne elde ettik? Şuraya yazalım. X artı Y eşittir 38. Oğuz X, Hilal de Z olsa buradan da X artı Z eşittir 44 elde ettik. Hilal'in ağırlığı Oğuz'un ağırlığından azdır. Hilal Z, Oğuz X, bu daha azdır. Buna göre Gökçe'nin ağırlığını çok yapmaya çalışıyoruz. Dikkat ederseniz Gökçe Y yani. Mesela ben Y'ye burada 37 vereyim, buna 1 kalsın diyemiyorum. Neden? Sen buna 1 verdiğinde burası 43 oluyor ve bakın burası sağlanmıyor. X1, Z 43 olmadı. Gördünüz mü? Böyle bir durumda direkt böyle bize sorulan Gökçe yani Y değerine değer vermektense önce şunu fark edin. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi veren bu denklemde ikisinin tam ortasını bulmalısınız. Yani eşit olsalardı diye düşünmelisiniz. Eşit olsalardı 44'ü 2'ye böl, 22 22 olabilirlerdi. Bak 22 22. Bu daha küçükse o zaman 22'yi bir küçültüyorsun 21. Bunu da bir büyütüyorsun 23. Şu anda ikisini topladığımız zaman 44 yapıyor mu? Bu 23, bu 21. Evet, toplayınca 44 yapıyor. Gerçekten de X 23, Z 21. Burayı da sağladı. Hilal'in ağırlığı Oğuz'un ağırlığından daha azdır. Bunu da sağladı. Peki üstteki denklemde X dediğimiz yere 23 yazarsak artık Y'ye ne kalırsa o cevabımız olacak. Bunu karşıya atıyoruz. Y eşittir 38 eksi 23. Yani buradan 15 cevabını elde ediyoruz. Gökçe'nin ağırlığı gerçekten de en çok 15 olabilir. Evet, ikinci kazanım testimizi bitirdik. Bundan sonra üçüncü kazanım testimizde tek ve çift sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Bir sonraki test çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.